Yeni video yayınıma hoş geldiniz. Yine Erzurum İş Merkezi'ndeyim. Eskiden abimin yeşil ayakkabıları vardı. Ona sebep gittim boya fırça aldım, daha da yok.
Örteğim boyadı. Tabii şeydim, ayağıma takmadım. Abi neyim sen, neyim sen?
Tamam, Allah razı olsun.
Görür müsün abi nasıl bulaşır bana bak. Diyor ki yeşil ayakkabılar vardı boyadım daha yok. Geçen gün getirdi çocuk boyattı. Daha ayağıma taktığım yok. Duruyor götürmüşüm.
Yeşil ayakkabı nasıl
Yeşil ayakkabılar. Rengi yeşil.
Boyası var mı onun?
Var.
Ha, ne, ne izliyorsun buradan bana? Bu da ben eski mesleğim ha.
Bırak Allah'ını seversen.
Vallahi diyorum.
Bırak Allah'ını seversen.
Üç, üç sene böyle boyacılık yapmışım ben.
Hepsi o.
Vallahi diyorum. İnanmıyorsun.
Benden çok yapmış.
Çocukluğumda.
Benden çok yapmışsın.
Ha, vallahi üç sene, dört sene boyacılık yaptım ben. Ne diyorsun ya? Çok para kazandım.
on yaşında baksana bu işe başladım. elli beş yaşındayım. Hesabını da sen yap.
Ha.
Hesabını sen yap.
Ben işte on yaşlarında sana şey ettim yani. sekiz, dokuz, on yaşlarında öyle on bir yaşlarında boyacılık yaptım köyde. Anlarım yani boyadan iyi kötü.
Daha anlayamazsan ki.
Niye?
Anlayamazsan.
Anlarım anlarım ya.
Anlayamazsan.
Niye anlarım ya?
Anlayamazsan.
Niye?
Anlayamazsan. Anlayamazsan.
Ben namaz kılayım.
Allah kabul etsin.
Ha.
Bundan önce bir müşterim vardı. İlla yeşil boya al, yeşil boya al. Birkaç sefer şey ettim, ona söyledim ki abi dedim, baktım yeşil boya almam şey değil, alırım. Bunun süngeri ayrı, fırçası ayrı. Sen ben dedim, boşu boşuna dedim,
Yeşil ayakkabı da çok yok piyasada değil mi? Aldım bir çift ayakkabı için nasıl olacak?
sen ben dedim, boşu boşuna dedim, masrafa sokacaksan dedim, hiç almayayım. Yok al, haftada bir boyatacağım. Gittim aldım. Boyayı, süngeri, fırçayı. İki hafta boyadım, ondan sonra ne ayakkabıları giyeceğim ne adamı. Dört sene. Ondan sonra bu karşıma çıktı. O fırça da baktım boş duruyor.
İyi ki bozulmamış boya moya.
Hı.
Bu fırçada baktım boş değil, siyah fırçam da eskilenmişti. Onu e, attım eskiyi. Yeşile kullandığımı yavaş yavaş siyaha şey ettim. Ondan sonra da bu çıktı karşıma.
Arkadaş tanıyorum da ne, ne yapıyor burada?
Bu aşağıda tesisat işlerine bakıyor.
Ha. Bir yerden tanıyorum.
Eyvallah. Hiç sevmediğim ayakkabılar. Süet boyamam bir. Beyaz ayakkabıyı boyamam iki.
Niye zor mu?
Zor değil.
Malzemesi mi yok? Malzemesi mi yok?
Var. Beyaz bunlardan kolay. Boyayıp bırakırsan. Kilamilla yok.
Ha.
Adam ayağına takır, ondan sonra iki adım. Parçaların arkası ayakkabıya değir, ondan sonra pantolon siyahsa parçalar olur bembeyaz. Ondan o ayakkabıyı boyamam.
Hep burada mı durursan? Başka yerde duruyor musun?
Yok, yazın geziyorum abi.
Ha, arabandan belli.
Senin arabanda ne?
He?
Senin arabanda ne?
He, mazotu yok.
Mazot yok, plaka yok, ehliyet yok, vergi yok.
Doğru.
Caddenin ortasına koyayım, trafik polisi, zabıtası ceza yazamıyor.
Hem de bu araba altı tekerli.
He, nasıl altı teker?
Ha bu araba altı tekerli abi.
He?
Bu araba altı tekerli.
Altı teker. Altı çeker o zaman sen.
Yok altı teker.
Sen, sen karda marda da yolda kalmasan.
Kalmam.
Hadi iyi bayramlar. Ben gidiyorum. Daha göremezsin bu hafta beni.
Al, Allah'a emanet, Allah işlerin yüzüne rast getire.
Hadi görüşürüz abi, hayırlı bayramlar.
Ben de zannettim ki yeşil ayakkabılar alıp gelecek.
Yeşil ayakkabıları boyamışsın daha boyamadım da. Giymedim daha ayakkabıları giymedim yani.
E tabi.
Buyur.
Gerçekten bu araba altı tekerli.
İşte ne görünür?
Nasıl işlerine görüyorsun?
He?
Nasıl işlerine görüyorsun?
Ya işte ne görünür?
Seni galiba oruç iyice sıkmış.
He?
Galiba seni oruç iyice sıkmış.
Olabilir.
Bu araba altı tekerli olmazsa o kadar yükü nasıl kaldıracak?
Ne yükü var ki?
Evet.
Kaç kilo olur? Ha? Hepsi hepsi on kilo.
on kilo olsun. Peki altı tekerli olmazsa nasıl kaldıracak o yükü?
Anlamadım.
Ben o kadar çok insan gördüm ki gördüğüm insanların hepsi altı ayaklı.
Altı ayaklı.
Altı ayaklı.
Ama sana görüş, biz öyle bir şey göremiyoruz.
Sen de altı ayaklısın.
İki tane ayağı var biliyorsun. Yani yaşlandık, keşke bir yedekleri olsa.
Ayakların altta mı üstte mi?
Şimdilik altta.
Altı ayaklı.
Şimdilik altta.
Altı tekerli.
Nasılsınız?
İstanbul'da ne iş yapıyorsun abi böyle ziyarete ulaşır mısın?
Aynı her yer geçmez.
Heh, gel şurada.
Yedek parça.
Yedek parça.
Orada bir site var, yedek parçalar. Orada site.
Daha önceden almışlar.
Evet.
Anadolu yakası.
Ya her Türkiye genelinde bunların işler işte. Evet.
Hangi markanın araba?
Bizim bu belediyelerde otogarlar var.
Otokarlı. Ha.
He, onların parçası. Sizin işler nasıl?
İyi Allah'a şükür hamdolsun. İşte inşaatlar varsa devam ediyor. Olursa bekliyor.
İnşaat sektörü dünya durdukça durar, şey yapacak.
Ha, devam edecek. Ha.
Zaman zaman
Para verse de.
biraz biraz arada bir var. Biraz duraklar, biraz hız alır. Yine gider. Yani iyi, iyi bir sektör, inşaat sektörü. Yani Türkiye'nin de ekonomide lokomotifi. Çok yaşa.
Alo. Aleykümselam hadi Burhan abi. İyiyim Serkan abla, sen de iyisin. Tamam tamam. He. He. Hadi. Hadi lan yarın yaptırsan olur mu ya şimdi doğrama da şimdi asansör gelmiş. Heh, tamam yarın yaptırım hadi. Heh. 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 Tamam tamam. Heh. Heh. Ben öğleden zaten sen az aşağıdan camada çalışacaklar, oradan gelir yaparlar hadi. Hiç öyle bir şey. O tazeden kişiyi daha bir tane burada işte iki arkadaş var. Bunların da tazeye gitmiş. Daha ikisi bombalanmış olmuş. Eğer ben ona biraz göndereceğim onları. Eğer şey yaparsan direkt oraya verebilirler belki. Tamam. Tamam iyi, hayırlı olsun. Tamam. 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 Allah razı olsun, sağ olasın abi, sağ olasın. Olur olur, ne olacak? Ben burada ben şey yaparım. Tamam. Ben mesela yarın, ya yarın ya öbür gün ben sana ulaştırırım. Beraber gider geliriz. Olur mu inşallah? Bak önden ayrı abi yok. Sen kitabına Yanında bekledim. Tamam, çıkardım sigara içtim. Tamam. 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 Bundan sonra tanıyasanız da ben söyleyeyim. Ben bir şey değilsin. Tamam. Beraber gidelim. Tamam, tamam, sağ olun. Tamam, tamam. Yok, yok, yok. Sünger mi saldın? Sünger mi saldın? Ha, ben dedim ha. Ha, sana ne dedim? Ha, ha. Öyle mi? Güzel. Ha, ekmeği yapacak değil mi? Ha, ha. Ha, Hasan gelir mi acaba? Olur mu? Bak o çekim yapar ya. Bu yapıyor ya. Yok, yok, yok. Kardeşim işini iyi yapıyor herhalde.
Çok çok emek verir.
He ya.
İşini iyi yapar.
Ee,
Ben ama filozof gibi konuşuyor. Öyle konuşmalarından hiçbir şey anlamadım.
öyle mi? Öyle mi?
Şimdi bir arabam altı teker,
Hocam, bu araba, araba arabaya bir bakar mısın?
He.
altı teker değil, ben direkt iki teker görüyorum.
Bu araba alt çekerli değil mi?
Altı teker ha.
Ha.
Ben görmedim mi oğlum?
Görmedim ben, bilmiyorum ki.
Ha.
Üstü değil, altı teker.
Ha. Az evvel de bir tüyo verdim dedim, o kadar çok insan gördüm ki hep altı ayaklı insanlar.
He.
Gene uyanamadı.
He. Ayaklarımız hep altta. <laughs> Altı teker abi. Sen beni bak kendine uğraş. Geldim ben de. Gezdim götürdüm. He? Ha, bu gitti ya, bu gelir. Gezme, gezme. Ya bakıp bakalım geldim. Ya sıcak ya. Sonra dinlen de yok. Kapatın. Fabrika sıcak orada durdu. Onun yanına uğradım.
Vay Murat Cemil. Ne bildin burada olduğumu? <laughs>
E bildim baktım buradan görünce dedim hoşuna anladım ki ayakkabıdan boyadı.
He? Ee, namaza geldim kardeş abla.
He. İyi.
Buradayız. Tabii sen nereden böyle ha?
Yok sağ ol.
Ne mi?
Allah razı olsun.
Ha, tamam sen iyisin şimdi.
İyi demem işte ayakta duruyorsun.
Ha.
Buna da şükür. Buna da şükür.
Ha.
Ayakta dolanıyoruz yavaş yavaş.
Ha. Şimdi ameliyattan kaçtık ama bakalım ne zaman ameliyat.
Ne?
E, baktılar ameliyat mı olacaksın dediler.
Hangisi hocam?
Ben bu arada bir doktor var, baktı. İşte M R çektirdim onu.
Evet.
Ama şunu da söyledi yani, dedi güç kaybın yok dedi.
Evet.
Böyle ayakların tabanları sürüldükten sonra dedi ameliyat şimdilik olmaz dedi.
Evet. Var şey.
Parmakların ucuna yürüsen sen yine olmaz dedi.
Bence de görmüş hocam. Ameliyat. Ameliyat olmaz.
Hı.
Yukarıda basamaz.
Ha, öyle mi diyor?
He.
Ha.
Ben parmaklarını yukarıda
Ha, yok işte o demedi. Tam oraya gelene kadar bitiyor.
Evet, bu hocam. Ama mesela da gene şey al, mesela hocam. Yani kızı çekiliyor.
İşte doktorlara baktım onlar hep ameliyat dediler.
Evet.
He. Bir tek ya İstanbul Şişli'de bir tane doktor yani bıçaksız ameliyat etmişti.
Gene de
Ne?
bir şeye baktım hocam. Bu Adnan Ceviz'e baktım.
Yok ya onlar da hep ameliyat ya.
Evet.
Cerrahçılara götürdüm hep ameliyat.
Ha, aynen, aynen, aynen. Aynen.
İşte bir tek o adam ameliyat değil de böyle robotik bir cerrahi ediyor. Robotik ne demekse.
Ya ben şimdi ben ameliyat oldum hocam.
Ya lazerle mazerle.
Geldim eve üç dört gün, üç dört gün sonra buraları başladı.
Evet.
Bakmaya başladı abi dedi, sen geliyorsun. Sen ben bacağı yukarı acaba hastaneye götürdüm.
Hı.
Götürdük. Baktı, ne oldu dedim, oraları böyle var rahatsız. Buraları sızılıyor ayakları. Baktı dedi, bir tane iğne verdi. İğne aldım al gel. Geldim o iğneyi aldım.
Hı.
Dedi, saat iki buçukta burada yatış vereceğim. Dedim, tamam. Geldim iğneyi aldım, gittim polis'e dedim, sen böyle böyle. Orada hemşire getir bırak. Dedim, nereye vurursan? Hoca dedi getir ben vuracağım. Sen nasıl vurursan?
Hı. Hı.
Abi getir bırak dedim, yok. Vuruldu.
Hı.
Hoca dedi ya. Geldi. Artık görüşte hoca geldi ya sen hastalığın ameliyatına götür. Dedim ya iğneyi ben ne ameliyata götüreyim?
Oo.
Kendine getir hocam getir getir.
Evet.
Ya da asistan şu. Yok dedi. Gel soyuldu da çıkarttı. Bir de aynı ameliyatı içine. Arabaya bindi götürdü. Götürdü. Ameliyatta kaydı. Dedim hocam sen iğneye verin dedim de dedi ki öyle değil.
Hı. Hı.
Gel şimdi şey dedi. Seni anestezine vereceğiz. Soydular ameliyat aldılar. Uyuşturmadılar. İğneyi vurdu anestezi vurdu. Dedi ki eğer dedi bu bacağında belden aşağıya bacağında kaynama olur, titreme olursa bu iğne sana iyi gelir. Yok kaynama olmasa seni ben bir daha ameliyat ederim, sana platin koyarım.
Hı.
Ben dedim bunu Bakalım. Aldı iğneyi vurdu, elektrikle verdiler. Bacağından cebine ufaktan atmaya kaynadı ama bunu çoğaltıyor böyle taşan. Yani geldi. Ya bu tarafta ben sürdüm. Şişti. Ondan sonra işte yavaş yavaş artık olur. Burada şişti. Niye? Çünkü hafiften basma var şu anda belinde de ama o yerde böyle böyle bir çok şişti yine hafif olsa da hafif geçtiğinde hiç yara tam daha iyilenmedi.
Hı. Hı.
Ama iyice bu şekilde dikkat et.
Hı.
İnşallah daha da iyileşir.
Hı.
Ben Allah şu nasıl bize bize şey yok.
Hı.
Ben en zor bir
Hı.
Evet, evet.
şu hocam hakikaten fazladan ve ayağından ameliyat konusunda Allah
Hmm. Yani Şakir nerede? Bir tane şey, Şakir sığamıyor mı? Tamam ya.
evet.
Evet, bu işine bakın. Ama bir fıtığı kardeş olur yani.
Aynen aynen.
Ameliyat olsan da kardeş olmasan da.
Olmasan da kardeş.
Bir fıtığı da.
Ama sağlıkta güzel bir şey yok.
Ya biz o zaman bu teyzeydi, bu şahıs teyzemizi de manası güzel okudu, bir tane trafik falan çıkma, aldı zamanında bir sebep Allah nasıl koydu kapattı, ölmesi sebebi de rahmet koydu kapılar çok.
Evet.
Olmayan yok.
Kardeşin kısmı Şakir epey bir çekti hastanede. Geldiği var ya bizim.
Evet, Şakir, evet.
Evet, evet.
Şakir canım o şeylerden biri yani o
Evet. Kardeş içine yeteyim mi lira?
İçine etmiştir abi.
Tamam sana yetmiş lira.
Hadi.
Tamam.
Eyvallah. Kesene bereket.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne?
Hacı çok büyük sıkıntı var.
Eyvallah. Çok çok hakikaten.
Yurt dışından ilaç getirdiler, buna kurtardılar.
Evet.
Ben onu İstanbul'da görüştüm.
Hmm.
Orada ameliyat ettirecektim. Sonra vazgeçmiş, burada olmuş.
Evet.
İyi. Yani eve çıkmış şu anda iyi.
Ha, evde geçen gün çıktı geçen.
Evet.
Evde olması daha iyi.
Ben bizim Selçuk Borsan'ın şey Tuzla Devlet Hastanesi'nin başhekimi.
Ha.
Evet, çok samimi iyi bir arkadaş.
Ha.
Ben ona dedim, dedi şöyle getir burada ameliyat ettireceğiz.
Hı. Hı.
Burada da şey yaptım, tamam dedi. Sonra vazgeçti, burada olmuş. Ama iyi.
Tabii iyi.
Ya bu bel ağrısı yani fıtık oldu mu ağır iş değil mi? Bir yerden bir şey doldurup kaldırmıyor.
Bir ağrısı kardeşi öyle ha.
Kalan sana kardeş.
Ya neresi insanın ağrısa işte şey, he.
Ha öyle. Şimdi şimdi bir arkadaşımızın da bağırsağını kesti, parçaladı, aldılar.
Belli yaştan sonra da işte
Şimdi şu anda dışarıya dışarıya çekiyorlar. Gerçi bir iki ay sonra tekrar içeri alacaklar da.
Şey, Hasan'ın, Hasan'ın,
Hı? Yok, hangi Hasan tamam?
Hasan Güney.
Yok, ondan haberim yok. Bizim şey ya.
Kim?
E, Yumurtacı Ahmet ya, Konyalı.
Ha. Bizim de Hasan Güney var ya Mobilya.
Üç, üçün ne eczacı.
E, o da şeyde, Erdoğan kardeşi. O da Ankara'da aynı sene dediler.
Ha ben dedim Hüseyin'di değil mi? O sola kısa olan.
O Hüseyin kardeşi bu Hasan.
Ha.
Hasan'ı da aldılar. Dershaneye aldılar, dışarı bağladılar.
Tamam mı yenge benim?
Onlar tamam.
He?
Onlar tamam.
Tamam.
ya vallahi kimse kimsenin vermez işte. Ne yapıyorlarsa işte şeyle imtihan etmiş.
Tamam.
Onun için sabredeceğiz abi.
Sabredecek.
Evet. Allah size bu günlerimizi aratmasın.
Allah'tan gelene
Amin, amin, amin.
Ayakta duruyoruz.
Araba yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bini buldu mu da kilometre gittikçe artık amortisörler doldurur.
He. He. Koyuverir ya şimdi insan onu değil.
<laughs> Direktepe'ye gelmiş. Abi insanlar yaşlanıyor değil.
Evet.
Yaş kaç? Yenge.
Genç
elli dört.
elli dört. İyi maşallah.
Derecede genç. Senin içinde yine en yaşlı benim. Sen? Sen
Ben altmış sekiz.
altmış sekiz.
Sen benden büyüksün ya.
Aramızda var dört beş yaş var.
elli altı yaş.
Evet. Teşekkür ederim.
Hacım ne demek? Allah'a ısmarladık. Hacım hadi görüşürüz.
Kesenize bereket.
Hayırlı bayramlar. Hadi sağ ol yenge.
Kesenize bereket.
Allah Çekeceğimiz, çekeceğimiz bir tek yapacak.
Bir video yayının sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.